Şimdi daha önce evde böyle bir şeyim vardı. Hiç kullanmadığım. Onu kullanırım diyordum airfryer'da. Onu da kullanamadım zaten. Onun kendi şeyleri geldi. Yumurta pişirme orijinal kendine ait. Yani kendine ait değil tabii, Çin malı da. Her tarafta kedi kılı. Bakalım deneyeceğim. Öbürünü deneyemedim. Bunu da ne kadar denerim bilmiyorum. Bu tas, pizza tabanı tası bir karış kadar genişliği var. Yani güzelce içine sığıyordur. Onun ötesinde şeyi açmak için söyledim ben esas. Şundan almıştım. Mikrodalga için satılan bölücü 9 santim yüksekliğindeki alet şeyle airfryer'ın içine kafa kafaya geliyor. Yani ancak kapağına kadar geliyor. Dolayısıyla bunun üstüne bir şey koymak mümkün olmuyor. Airfryer'da kullanılacak bir şeyin daha küçük olması gerekiyor. Daha yarım boy olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi airfryer için üretilen malzeme bölücü, separatör bunun neredeyse yarısı büyüklüğünde. Dolayısıyla onu gerçekten ikiye bölebiliyor. O yüzden bunu almayı önermem. Bir mikrodalga separatörü sahip oldum gereksiz bir şekilde. İçinden bir de tarif kitabı çıktı. Mozzarella sticks bilmem ne. Belki büyük ihtimalle bunlardan yaparız. Fakat içinden en çok sevindiğim parça daha önce de söylediğim gibi şey oldu. Ne çok alengirli malzeme çıktı. Ekmek kızartma şeyi. Buna bayılıyorum. Kızarmış ekmek yemek istiyorum ilk fırsatta. Bir de şunun kalitesine inanamadım. Böyle güzel bu incelikte yağlı kağıt bulamadım ben hiç. Kasap kağıdı derler eskiler. Mükemmel güzel, kaygan, sert, dokusu falan harika. Yani bizdeki kağıtlardan çok daha güzel. En çok bu kağıda ve ekmek kızartma parçasına bayıldım.